Motor da sümük yapıyor galiba. <laughs> Bu yolu yeni keşfettim. Ormanın içinden, daha doğrusu orman demeyelim de. Şeyi takamadım ya. İşte Eski İstanbul yolu üzerinde Derince diye bir yol ayırıyor. Bu yol. Geldim. Ama şimdi Derince İzmit'ten 13 kilometre yaklaşık olarak. Ama şimdi buradan Derince'ye kaç kilometre onu bilmiyorum. Benzine de pek güvenmiyorum. Yarım depo var. Ya muhtemelen yeter aslında. Hani buradan Derince'ye indirir beni de. Ama dediğim gibi yani kaç kilometre olduğunu bilmediğim için ben geri dönmeyi tercih ediyorum. Mecbur geri döneceğim. Dediğim gibi yani buradan işte kaç kilometre Derince indiriyor. Onu bilmediğim için. Bu arada anahtar nerede? Anahtar burada. Cebimde. Şu lastik de çok iş görüyor ha. Yani işte onu diyorum yani. 13 kilometre yarım depo çok çok rahat yol yapar da. Buradan Derince'ye kaç kilometre? Onu bilmediğim için en azından dönüşte 35 yok 35 değil.
20 kilometre falan ya. 20-25 kilometre yapacağım. Bir de genelde rampa aşağı olduğu için boşta ineceğim. Buranın kaç kilometre olduğunu bilsem bir bakayım lan yola. Yola baksana. Şu ilerideki virajı bir alacağım, bakacağım. Ondan sonra da bir tabela falan yoksa geri döneceğim. İnsanlar ne güzel yerde yaşıyor ya. Vallahi. Bahsettiğim viraj buydu ama bir tabela mabela bir şey yok. Sadece gidiyoruz. Evet, bana mı konacaksın lan? Bir de az önce konaklamıştım o işte durduğum yerde. 4 tane crossçu. Belli ki adamlar profesyonel yani, böyle ekipmanı olsun, altındaki motorlar olsun falan. Dördü de Yamaha'ydı galiba. Tam göremedim de. Hepsine bakmadım daha doğrusu. İki tanesi Yamaha'ydı eminim. Adamları şey gözetmeden işte ben duruyorum orada. Onlar virajı alıyor falan böyle. Geçiyorlar. Selam verdim. Ha, elimle selam verdim. Motor çalışmıyordu. Adamların dördü birden durdu. Hani problem var mı? Bir sıkıntı mı var? Benzin mi bitti falan mabında. Ya benim çok hoşuma gidiyor böyle şeyler ya. Ya adam geçip gidebilirdi de yani. Ama hani beni orada durmuş vaziyette görünce hani hayırdır hemşerim yolda mı kaldın hesabı. Sağ olsunlar sordular. Dedim ki yok, problem yok yani. Sadece yoruldum, sigara içmek için durdum falan.
Ama motorların iki tanesi Yamaha DT'ydi. Şu iki zamanlı, daha önce de bahsetmiştim. Yamaha DT'nin efsane motoru. Çok istiyorum o motordan. İkisi ondan da işte. Gözü olanın gözü çıksın da. Ama güzel motor yani. Ve bir de işte o hani var mı sıkıntı, yardım lazım mı diye durmaları işte o iki teker ruhunu yansıtıyor. Bu arada tabela falan yok ya, ben döneyim. Ne diyor? Körfez Endüstriyel Platformu. Körfez'e mi geldik? 5 ile çıkıyormuşuz lan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Derince kaç kilometre buradan ya? Böyle.
Bilmiyorum ki. Epey var.
Uzak mesafe mi yani?
Bayağı var. Nereye gidiyorsun sen?
Vallahi ben geziyorum da.
Ha.
Hani şimdi benzine çok güvenmiyorum. Acaba yeter mi yetmez mi? Çok uzun mesafeyse geri döneceğim.
Yeter yeter. O rampaya geçeceksin zaten. Beni de al o düze kadar aşağı ben.
Ben ekipmansız almıyorum amca. Düşersek müşersek Allah muhafaza.
Tamam.
Yoksa çok isterim.
Devam et, şuradan ileri vardım zaten boşalt. Bayrağı aşağı gelin.
Ben çok isterim seni bırakmayı da. Şimdi ekipman olmadığı zaman Allah korusun düşeriz müşeriz. Allah muhafaza.
Oldu.
Kusura bakma.
Oldu. Boşalt oradan aşağı indim gidersin hiç.
Tamam. Tamam sağ ol amca. Ekipmansız nasıl alayım abi? Adam belki de hayatında motora binmedi. Dengeyi bozar, bilmem ne olur, düşeriz. Ondan sonra o vebali nasıl ödeyeceğiz bir daha yani? O tepedeki ne acaba öyle? Şey gibi, seyir kulesi gibi. Aslında artçı için bir tane kask bulundurman lazım ki böyle yolda kalan insanları götürebilesin bir yere. En azından kask olması şart. Üzüldüm şimdi, amcayı alamadım motora. E bir de diyorum ya işte adam ilk defa motora binecek belki. Dengeyi bozar falan. Cesaret edemedim açıkçası.
Abi biz dönelim ya. Bu yol gidiyor da nereye gidiyor belli değil. Adam nereye ev yapmış lan? Baksana. Muhtemelen hayvan falan bakıyordur. Çiftlik gibi bir şey galiba ya. Yolu da bu herhalde. Neyse. Abi yok, nereye gidiyor bu ya? Amca diyor hani buradan sonra sal aşağı tamam falan diyor da hiç öyle görünmüyor. Benzine de güvenmiyorum ya. Geri döneyim. Yok abi, geri döneyim ben. İbre çalışsa ne kadar benzin olduğunu bilsem. Hani depo dolu olsa kaç kilometre olursa olsun. Sonuçta bir depoyla 800 kilometre falan yol yapıyor. Rahat rahat yapar. Yarım gibi görünüyor. Ben baktım depoyu açtım. Yani kapağı açtım baktım. Yarım gibi görünüyor ama yine de korkuyorum ya. En iyi yol bildiğin yol abi. Şaşmayacaksın. O yüzden sürüşe devam. Amca sana güvenemedim, kusura bakma be. Rampa aşağı sal dedim de yol hep rampa yukarı anasını satayım.
Bu yola gelirken de sağda solda bir tane şey duruyordu. Tipoydu galiba. Kazalı, camı mamı falan açık. Neyin nesiyse artık. Onu da merak ettim. Bir de şimdi ona bakacağım. Yani yalnız var ya, yol tabiri caizse kaymak gibi ha. Vallahi belediye nasıl yol yapmışsa güzel yapmış. Adam çekmiş arabayı oraya. Artık içinde ne film döndüğünü Allah bilir. Bu galiba biraz uzun bir video olacak. Montajlaması sıkıntı. Paylaşması sıkıntı. Ama değer bence. Yola bak. Ay maşallah be. Az önce konakladığım yer burasıydı. Şurada taşların üzerine oturdum. Karımla konuştum.
Şimdi işte burada cross olacak. O az önceki arkadaşlar gibi. Yatıracağım motoru böyle. Arkan boş, önün boş. Trafik yok, korna yok, hiçbir şey yok. Sen varsın, bir de yol var. Vallahi. Bak adam hayvan besliyor. Çiftlik burası işte büyük ihtimalle. Selam vereyim. Gübre koktu. Mis gibi de koktu be. Tam bir köy havası. Çocuklar selam veriyor. <coughs> Burası köymüş. Ne köyüymüş? Toylar. Ha. Gelirken gördüm. Köy yaşantısı güzel ya. Şu güzelliğe bak.
Depo doluyken bir daha gireceğim bu yola ama. Derince'ye çıkacağım buradan. Dur diyor, duralım. Durdum. Umuttepe, İzmit, Sevindikli, Gebze. Ha, daha önceki videoların birinde söylemiştim işte bu yol Gebze'ye çıkartıyor diye. Biz Umuttepe İzmit tarafına gideceğiz. Kutluca Köyü, Tepe Tarla mevki, Körfez Kocaeli. Tepe Tarla. Aynen. Orada bir tabela gördüm yalnız lan. Motorcu muydu onlar? Dur bakayım. Yok, atmış lan. <laughs> Ha, yakın birbirine ya. Atlan <laughs> motor. Toylar Köyü 3 kilometre Derince. Yani Toylar Köyü buradan 3 kilometreymiş. Ondan sonra da Derince'ye devam ediyor işte. Toyları yazıyorsun 3 kilometre de Derince'ye de yazsana kaç kilometre. Yolumuzdan dönmezdik hiç olmaz. Doğa güzel be. Bunlar ne yapıyor lan burada? Mangal yapıyorlar. Sevindikli, Gebze, Çavuşlu, İshakçılar, Tahtalı, Karagöllü, Gevedeli. Ne çok köy var ya. Vallahi. Biz nereye gidiyoruz? İzmit'e, şehir merkezine. İnsanların, araçların bol olduğu yere. Namı diğer filozof. Adam duvara öyle yazmış. Namı diğer filozof. Oo, motorcular geliyor. Abi kralsınız be. Kralsınız be. Vallahi. <coughs> Yalnız adamlardaki cross değil de ha. Chopper. Chopper, chopper. Muhtemelen İstanbul'a gidiyorlar işte. Bu yolu tercih etmişler. Bir de o tatlı virajlar var ya böyle. Lastikleri de sağlamsa viraja yatıyorlar falan. Ne bileyim, güzel ya, keyifli. Vallahi. İleride çok keskin virajlar var. Bunlar bir şey değil de gerçekten çok dikkat edilmesi gerekiyor. Arabalar için de aynı şey geçerli. Ama motorcu daha çok dikkat etmesi lazım çünkü çok keskin. Hani arabayla virajı alamazsın. Alamasan ne olur? En kötü ihtimalle emniyet kemerin takıldıysa cama kafan vurur. Ama motorda uçarsın. <laughs> Mesela bahsettiğim virajlardan biri bu. Buraya hızlı girersen ne olur? O çeşmede soluğu alırsın. <laughs> Bir tane daha var galiba böyle. Ondan sonra rahat. Bir daha hep tatlı viraj. Aynen de bu virajdı galiba işte. Keskin dediğim. Bundan sonra rahat önünü görüyorsun. Aynen.
Şu solda görünen yapı şu. Bu da eski Orman İşletme Müdürlüğü'nün binası. Daha kapsamlısını az daha ileri yaptılar. Neden yer değişikliği yaptılar onu da bilmiyorum ama hani oradaki bina buraya da yapılabilirdi aslında. Ama burayı terk etmiş adamlar. Herhalde bir bildikleri vardır. Bir araba gördüm gibi geldi ama demek ki bana öyle geldi ya. Ha gördüm aynen. O virajı alırken karşıdan gelen araçlara bakıyorum ya. Yol görünüyor çünkü araba geliyor mu gelmiyor mu. Gördüm gibi zannetmişim ama yok. Hakikaten görmüşüm yani. Selamı vereceksin abi. Şuraya bak.
Şurada biraz konaklayalım işte. Manzaranın güzelliğine bak ya. İyi yol yaptık ha. Vites niye düşmüyor 2'ye? Şimdi düştü. 3, 2. Her neyse ya. Motor çalışmayınca vites de zor geçiyor dolayısıyla. Çalıştırırken bakarız. Az önceki tır işte o virajda bana denk gelen. Yol çok tatlı ya, çok güzel. Keşke bir cross'um olsa. <coughs> Neyse. Herkese hayırlı sürüşler. Kazasız belasız. Bol virajlı. <laughs>